Alo. Selamun aleyküm. Abi Mehmetcan site yönetimi mi? Hı hı. Bu beş yüz bin kişi oturuyor herhalde sizin sitede. Site yönetimi başkanıyla görüşüyorum değil mi? Anladım. Ya abi ben şimdi sizin bu sitenin girişine kombi bakımı kırk T L desem, on tane kombinin beş tane parasını size versem olur mu? Evet abi. Ya kombi bakımı evet yapıyoruz. Ben sana bir otuz tane şey bir yazarım. Şık A, B, C şey, şurayı söküyoruz, burayı söküyoruz, burayı takıyoruz, burayı çıkartıyoruz. Anladım. Zaten müşteri de onu görünce kanar. Aramızda kaldınsın. Sen orada bin beş yüz lira maaş alıyorsun ya. Ben senin maaşını siteden bana iş getir. En az aylığın beş bin lira. Ben zaten kırk diye gireceğim. Geri kalan bende. İtekler itekler bir geçerim. Çünkü aramızda kalsın ya. Bazı dürüst site sahipleri var. Onlar dürüst çalışıyor. Onlara bir şey bir yapamıyoruz da. Eğer sen benimle eğer çalışırsan yemin ediyorum sana oturduğun siteden on tane ev alırım. Sen sadece bunlar çok dürüste gerisine karışma. Ben çakar çakar bir geçerim. Değerli tüketiciler, bu videoların altında gizli bir şey atıyor. Bazı site sahipleri var, site yöneticileri var. Feriştaha gelse panoya lefa asamaz. Ama bazıları var, para uğruna mevkisini satıyor. Diyor ki oğlum gelin buraya işte yapın beni de görün. Ne göreceğim lan seni? Sen önce çalıştığın binaya hizmet ver. Sana mı kalmış sitenin yönetimindeki kombileri kimin yapıp yapmaması? Buradan istenilen bilgi alınmıştır. Saygılar, sevgiler.